Baba ben şey yaptım ya. Küpelerimi unuttum. Gidip alayım hemen. Okay. Have evet, a nice trip. Teşekkürler. Sinan şef ben de seni arıyordum. Ee, müsaade ederseniz biraz işim var. Ama bu haftaki yazım yarışma ve senin üzerine. Birkaç fotoğraf çektirelim mi? Afişin önünde. Tamam ama acele edersek. <laughs> Şefim, gülümsersek. Tamam. Çok iyi. Yalnız bir de buraya bakalım. Oldu. Tamam. Tamam. Ee, eğer bittiyse ben müsaade. Edeyim. Şefim, sizi bir de yalnız çekebilir miyim? Yarışmaya tam bir sayfa ayıracağız. Bu görseller bize orada lazım olacak. Bir de öteki tarafınıza geçer misiniz? Tamam. Tamam. Güzel. Birkaç tane daha alacağım. Şefim ben tamam. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Tamam. Sinan Şef belli ki çok acelem var gerçekten. Hadi sen. Daha fazla tutmayalım. İyi İyi günler. sensodu boşaltır. Yani Enes bütün kriterlerin üstünde. Başak artık Bülent'e hani bakmaz filan derken ...e vallahi ne yalan söyleyeyim Simoş, Bir an gerçekten bocaladı. Yani şu yüzden bocaladım. Acaba öyle gıy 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 konuşurken ben böyle şey mi yapsam, ruhumu teslim mi etsem... ...yoksa bir on dakika daha sabır mı etsem diye gerçekten bocaladım Simoş. İyi o zaman bak bu ilim kayıtlara geçsin tamam mı? Ama bir daha Bülent'e sudan sebepler yüzünden böyle kızdığını falan görürsem... ...hakikaten umurumda olmaz yani. Oy benim Simoş'um böyle en büyük kurnazlıklarını sistasına mı saklamış? Hı? Ay çok güzel alalı oldun, çok güzel oldun. Sen suyu okuldan almaya gideceğim. Hmm. Çiçek de bırak. Ve ben senin yüzünden kendimi maskara ettim yani maymun ettim. Böyle kocaman kocaman gözlükler taktım. Allah. Ama sen bir de orada... Ama sen onu benim suratımı görmeliydin benim onu gördüğümde. Çünkü gitmişim böyle o gözlüklerimi almışım. onu da... <laughs> Bak, bir sefer yemek de getirmemiş. Bize kıtır kıtır kesecek. İskenceci bize. Hayır, sıkın korkma tamam mı? Korkma korkarsan kokun alır. Git, siz niye fısıldaşıyorsunuz? Ayıp değil mi? Ha? Yok, yok Süheyla abla. Biz böyle seni görünce şaşırdık o kadar yani ondan. Hadi geçin, oturun şuraya. Geçin. Evet. Geç. Mi? Evet. Hadi daha hızlı geçeyim o zaman. Şimdi bana tek tek yanıt verin bakalım. Pelin'le Sinan ne kadardır görüşüyorlar? Başakçım, cevap Simay'ın yüzünde mi yazıyor? Bana döner misin lütfen? Süheyla abla, ne olur sorma da yalan söylemeyelim. Yani şimdi öyle demeyelim tabii de, inkar da etmeyelim. Belli ki Süheyla abla öğrenmiş. Anlaşıldı, anlaşıldı. Yalnız Simaycığım, Bengisu hep altı yaşında kalmayacak biliyorsun değil mi? Büyüyecek, aşık olacak. Gün gelecek, ne seni ne Hakan'ı gözü görecek. Sonra bir bakacaksın, Bengisu için yarattığın o harika dünya... ...gözlerinin önünde yıkılıp gitmiş. Aynen bana olduğu gibi. İşte o zaman anlayacaksın beni. Şimdi değil. Yok yani söyle ablacığım ben seni şimdi de anlıyorum hani Pelin için endişeleniyorsun ama gerçekten Sinan düşündüğüm gibi biri değil. Yani evet ya valla bak şimdi sen o aşçı diye şey yapıyorsun ya yani tavuk bulmak nasip olmasın ki Sinan Pelin'i çok seviyor. Sizin dünyadan haberiniz yok. Sinan evli evli. Hı? Ne? Kazandı mı? Oh be! Ee, tamam, hayır, hayır. Odasını bağlamanıza gerek yok. O söylemediğine göre sürpriz yapacak demek ki. Tamam, çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun. Ee... Tamam, o zaman ben bir ocağa bakayım. Ben de aynı ocağa bir bakayım, geleyim. Serkan, diyorum ki şöyle güzel bir sürpriz yapalım. ha? Yapalım abi. Öyle herkesi toplayalım pastalı mastalı. Evet evet. Bir şey diyeceğim ya. Bu Sinan var ya gerçekten manyak ha. Bak kurtaracağım mekan dedi. Nasıl kurtardı ama? Ya. Ya. Tamam hadi git git. Hadi. Yani söyle ablacığım hani sana yemin ederim ki Sinan evli falan değil. Nereden biliyorsun Simay? Nüfus müdürlüğünden kontrol mü ettin? Yani Sinan evli olacak, karısı restorana gelmeyecek. Ya adı Rüzgar mıymış, neymiş? Belki arkadaşım diye tanıştırmıştır size. Rüzgar mı? E tamam işte, Rüzgar onun yakın arkadaşı. Yok, bir de nikahlı karım diye tanıştırsaydı. O zaman nasıl kandıracaktı Pelin'i, ha? Yok, ben daha ilk geldiği zaman anlamıştım. Şuradan bir ateş düşmüştü benim. Aa, a -a. hele hele. Tam olarak nereye ateş düşmüştü, gösterebilir misin Simoş? Buram'a. Ya Allah'la Allah, bir de bana tutarsız dersin. Simoş sen demiyor muydun ya bunlar resmen kanka diye? Tamam yani ben diyordum. Evet de yani... Neyse, neyse canım şu an o değil konumuz. Burada önemli bir olay var. Ya siz birbirinizi gaza getiriyorsunuz. Yapmayın. Sinan evli falan değil. Ha ya diyelim ki evliyse bile o şeydir. Yapıyorlar ya hani kağıt üstünde Amerika'da oturmak için falan. Neydi o? Ay hatırlamıyorum. O zaman niye sakladı belinden? Ha? Niye sakladı? Ben söyleyemem Pelin'e. Yani bir de sen öyle demin dedin ben düşün falan. Yok mümkün değil yani. Hiç bana bakmasın hoşum ben de söyleyemem. Ben ağlarım zaten. Yalnızsın şampiyon. Ne oldu Kerem? Yeni giye doyamadın mı? Ben yarışmayı çoktan unuttum. Sana neden yalnız olduğunu soruyorum. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.